Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber uzun bir aradan sonra Nostaji Tadında Loadout oynayacağız arkadaşlar. Adını bile unutmuşum. Loadout oynayacağız, hemen bir maç bul diyelim. Kanalımızın ilk videosu arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Bakalım değişik bir nostaji tadında bir video çekeyim dedim, ne çekelim falan. Loadout çekeyim dedim, hani uzun bir ara gelmiş olduk bu arada. Ve bu kanalın bitmeyen serilerinden birine olacağına inanıyorum, Loadout'un biri olacağına inanıyorum. Bakalım neler olacak. Tabi maç bulabilirse. Ben bu arada bayağıdır ama bayağıdır Loadout oynamıyorum.
New control point activated.
Bakalım. Abi bir dakika. Alışmam biraz zaman alabilir beyler. Abi mouse çok dönüyor bu arada. Hop şuradan şuraya, şuradan şuraya, güzel. Abi kırmızı şey ne bizim sırtımıza? Ben bu şeyi bilmiyorum. Abi saldır diyor, oraya bir gidelim bakalım.
Control point lost.
Ne abi bu?
The enemy has 3 captures remaining.
Yani bu mouse bayağı dönüyor. Ben biraz hassasiyeti kısmam lazım.
New control point activated.
Hemen şuradaki dakikada kısabilir miyim? Seçenekler, kontrole, kontrol hassasiyeti. Kısa biraz. Kaydet. Bakalım, fena değil, fena değil. Abi nereye gideceğiz? Saldır diyor. Şuraya gideceğiz galiba. Ben o da bayağı unutmuşum yani. Bayağı oldu oynamayalım. Abi canım çok az, canım çok az.
A control point has been captured.
Şuradan mermi alalım ama can doldurmak için şeylerden almamız lazım.
All captures remain.
Abi şu aşağıda var mıydı onlardan?
New control point activated.
Talep. Evet. Talep. Çok güzel Türkçe şey yapmışlar ya. Aa, öldüm. Abi ölmüşken seçeneklerden çok özür diliyorum arkadaşlar. Hafif şey yapalım.
Abi canım bayağı az kaldı ya. Abi gerçekten ara sıra böyle loadout'a girmek lazımmış. Gerçekten çok eğlenceli. Hadi abi, hadi abi. İyi oynamamız lazım. Abi nerede adam? Harcadılar galiba bizimkiler. Yo, burada. Başka adam geliyor. Abi, abi, abi.
You have captured a control point.
Abi öleceğim sabaha kadar ya.
The score is now tied.
Hop, arkadan sıkıyorlar. Arkadan sıkıyorlar.
New control point activated.
Abi şöyle önüne çıkalım. Aynen. Hop, Steam'den mesaj geldi. Bir dakika kardeşim, şu an videodayım. Kusura bakmayın.
You have captured a control point. Score posted.
Abi uzak mesafe kullanılmıyordu ya.
You are in the lead.
Helal. Güzel güzel güzel. Abi ben kendi kendime helal diyorum, onu şey yapamadım, çözemedim beyler.
New control point activated.
Ah be. Abi daha iyi oynayabiliriz ya. Hadi Volkan. Kendime gaz veriyormuşum falan böyle. Neyse abi, maç bitiyor galiba.
You have captured a control point.
Yo.
One capture remains. New control point activated.
Abi benim biraz alıştırma yapsaydım daha iyiydi ya. Alt tarafı inmem lazım. Şuradan iniliyor mu? Abi çok şekil indik. Abi bomba atacaktım, olmadı. Abi daha iyi oynayabiliriz hadi. Abi hangi tuşla bomba atıyordu? Bir kişi aldık. İki kişi mi aldık, ne oldu çözemedim tam. Abi öldü öldü diye bıraktım. Gerçekten öldü diye bıraktım.
Çok kargaşık durumlar, karışık durumlar.
You have achieved victory.
Evet, kazandık.
Control point captured.
15-4. Güzel. Fena değil. Daha da iyi yapabilirdik. Abi J'ye mi basıyorduk? Aynen J'ye basıyorduk. Tabi biz niye en sonuncu sıradayız? Tabii ki de sonradan katıldık oyuna. Bakalım bir elde atalım, sonra çıkarız zaten. Tadımlık bir videosun. Nostaji tadında zaten bir video. Abi hep 350 çıkıyor diye hatırlıyordum. Şu ortada, şu sağdan çekelim. Ah yine 300, 300, 350 işte. Hep böyle çıkıyordu bizim şansımıza. Veya oyunda mı var bir şeylik tam çözemedim. Ölüm kapışması mı? Ölüm kapışması diyelim ya. Ölüm kapışması oynayalım. Bakalım. Hadi abi. 7, 6, 5, 4. Aynen. Bakalım arkadaşlar, serilere devam ediyoruz yeni oyunlar yerine. Böyle bir şey denemeyi düşündüm. Bakalım neler olacak. Abi hadi başlıyoruz. Bayağı iyi oynamam lazım benim şu an.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Abi C miydi bomba, V miydi? C'ydi galiba. Aynen C'ymiş.
First score.
Abi bu adam niye oradan başladı ya? Abi hiç kimseyi almamışız. Bomba attık boşuna.
The enemy has scored, and the match is now tied.
Abi herif fena vurdu ya. Nasıl yaptı onu? Şuradan çıkacak mı? Şuradaki sağlık çantasını bir alalım. Dur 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 dur. Abi vururuz onu.
Score posted. You are in the lead. Kill confirmed.
Abi nereye bomba attı?
You were denied.
Abi arkadan sıkıyorlar, önden sıkıyorlar. Nasıl kaçacağım? Abi çok pis sıkıştım ya. Çok kötü sıkıştım.
The enemy has scored, and the match is now tied.
Oo, bizim adamdan geldi o ses galiba.
The enemy has scored.
Aynen güzel aldık. Çok güzel aldık.
They are now in the lead. Kill confirmed. The score is now tied.
Hop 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 hop. Abi o nasıl vuruyor ya öyle? Abi nasıl vuruyor öyle ya? Abi çok iyi demeç vuruyor ya. Hop yapma öyle şeyler.
You denied a kill.
Hop şunu alalım. Abi mermi bitti. Abi.
Kill confirmed.
Abi. Ya 4-4 oynuyoruz, çok kötü, çabuk. Abi 6-1 oynayan var karşı takımda. Nasıl oynuyorsun sen öyle ya? Abi gerçekten çok keyifliymiş yani. Ben ara ara oynamam lazım. Gerçekten sardı şu an. Şuraya bir bomba sallayalım. Belki tutar. Destek falan bir şey diyor. Tuttu galiba. Hop şunu alalım. O mu aldı ben mi aldım? Neyse önemli değil. Abi keşke öbür silah çıkarsaydım. Oradan benim burada olduğumu biliyor. Oradan bomba salladı. İkinci bombasını attı. Ama aldık abi.
Kill confirmed.
Abi biraz map kullanmak lazım. Adamlar bu tarafta gibi gözüküyor. Şuradan sağa dönelim. Şurada bir arkadaşı gördük ama. Abi keşke atlamasaydık. Abi, abi. Abi çok az canı kaldı ya. Abi 7'ye 1 sen nasıl oynuyorsun benim var ya. Abi abi. Abi dokunsan öleceksin diyecektim de burada şey çantası almış galiba. Ya ikiye tek geliyorsunuz, böyle iş mi olur ya? Hop kaçacağım. Kaçacağım. Abi peşimden mi geldi? Abi ne oldu? Maç bitti. Ha öldürdüm diye hareket yaptım ona. Abi böyle bir özellik var mıydı? Güncellemeyle falan mı geldi? Adama bak, ben şimdi ayar oldum ona. Kimdi onun adı, neydi onun?
Kill confirmed.
Abi sinir oldum ben şu an ona ama.
Kill confirmed. Kill assist.
Ya benim anlamadığım çok çatışmalı sahnelerde FPS düşüyor, çözemedim onu şu an. Abi abi abi. Lan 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 lan. Abi bomba olsaydı onu yerdik ya. Abi takımın birincisiyiz ama bizim takım leş gibi, yapacak bir şey yok. Tek ben taşıyorum ya. Hop, Steam açıldı. Umarım önemli bir şeyler yoktur. Ki zaten yok. Yani ben bakmayın. Abi kendi kendime konuşuyorum ya. Abi ölsenize artık ya.
Kill confirmed.
Abi. Ya ben kötü oynuyorum ya bunlar çok iyi oynuyor. Çözemedim olan şu an.
You denied. Kill confirmed.
Ya Steam. Skor görmek için taba basıyorum. O arada shift'e basılı oluyorum. Steam açılıyor. Abi. Abi ben taşıyorum tek ya. Arkadaşlar bir şey yapın ya.
Kill confirmed.
Abi baksana uçuyor kaçıyor. Bunlar neler yapıyor. Abi bunlar çok iyi oynuyor ya. Abi çok boşa sıktım ama.
Kill confirmed.
Çok boşa sıktım. Az önce.
You deny.
Kill confirmed.
Abi kaç kişi geliyorsunuz ama siz ya? Abi yavaş ya. Abi maç ne zaman bitecek? Abi harbi gerildim şu an yalnız. Abi neredesiniz? Şurada bir adam var. Gösteriyor. Minimap. Abi sen nasıl ölmüyorsun ya? Abi nasıl ölmüyorsun ya? Abi sinir oldum ya. Stres atmak için oyun oynuyoruz, video çekiyoruz, eğleniyoruz. Sinir oldum abi. Var mı böyle bir şey?
Kill assist. The enemy has 5 captures remaining.
Ha öl. Sinir oldum zaten sana. Abi kim can basıyor? Can bas bas.
The enemy has 4 captures remaining.
Abi.
The enemy has 3 captures remaining.
Abi sinir oldum. Şu maç bitsin gerçekten. Acayip sinir oldum. Ölüp ölüp duruyorum. Yani BF'de bu kadar öldüm ama bu kadar sinir olduğumu hatırlamadım yani.
5 captures remain.
Abi bana da yap bana. Heh. Abi can basar ki sesimizi hastayım yani.
The enemy has 2 captures remaining. 4 captures remain.
Abi telefon çalıyor. Sessiz alın.
3 captures remain.
Evet, videoda böyle şeyler olabiliyor. Abi tamam, benim canım var, basmak zorunda değilsin. Abi adam göremiyorum ben.
The enemy has only 1 cap.
Heh.
You have lost.
Abi destek diyor. Abi kaybettik ya. Abi takımın birincisiyim. Oynadığım skora bak, 12-12.
Neyse, oyundan ayrıl diyelim. Ve bir loadout videosunda burada sonuna gelelim arkadaşlar. Yanılmıyorsam 5. bölüm olması lazım. Şimdilik benden bu kadar diyeyim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın ve yorum atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.